Merhaba, ben Asya Yüksel. Atatürk İlkokulu 3L sınıfında okuyorum. Ben büyüyünce ressam olmak istiyorum. Çünkü bir gün ressam diye bir kelime bilmediğim için, yani hep konuşuyorlardı, anneme sormak istedim ve sordum. Anne, ressam nedir? Annem ise resim yapan kişiye denir dedi. Ben de resim yaptığım için kendimi ressam sanmıştım. Ama meslek olduğunu annem söyledi ve ben mesleği o günler biliyordum. Ve şimdi artık resme çok duyarlı olmaya başladım. Her gün bir resim çizmek benim en güzel günümün bir parçası. Mesela çizgilerin düz olması benim için çok önemli. Hatta resmin her tarafının dolması çok önemli. Çünkü resmin her tarafı dolarsa hep hep güzel olur. Bu yüzden de çizgilerin düz ve desenleri olması lazım. Renk karışımları da önemlidir.